Herkese merhaba. Bugün sizlere harika bir haberim var. Ekranların sevilen yüzü Selahattin Paşalı, yepyeni bir projeyle geri dönüyor. Hazır mısınız? Selahattin Paşalı hayranları için süper bir haberim var. Onu ekranlarda yeniden göreceğiz ve bu sefer çok özel bir projeyle karşımıza çıkacak. Onu ekranlarda özledik, değil mi? İşte size müjde. Paşalı, uzun bir aradan sonra tekrar ekranlara dönüyor ve bu dönüş gerçekten muhteşem olacak. Son derece yetenekli Selahattin Paşalı, yepyeni bir diziyle muhteşem bir dönüş yapıyor. Bu dizi, onun oyunculuk kariyerinde yeni bir dönüm noktası olacak. Ve bu bomba haber, güvenilir kaynağımız Birsen Altuntaş'tan geliyor. Altuntaş, her zaman en doğru ve güncel bilgileri bizlerle paylaşır. Sevgili oyuncumuzun yeni projesi için Ay Yapım ile anlaştığı haberini verdi. Bu anlaşma büyük beklentiler yaratıyor. Şimdi sıkı durun, çünkü bu dizi çok büyük olacak. Herkesin konuşacağı, izlerken nefeslerin tutulacağı bir yapım geliyor. Paşalı, Nahid Sırrı Örik'in kült eseri Kıskanmak'ın dizi uyarlamasında başrolü oynayacak. Bu eser, edebiyat dünyasında büyük yankı uyandırmıştı. Bu başyapıt daha önce usta yönetmen Zeki Demirkubuz tarafından beyaz perdeye aktarılmıştı. Şimdi de televizyonda parlama zamanı. Televizyon izleyicileri için büyük bir fırsat. Peki, bu projenin başında kim var, biliyor musunuz? Yönetmen koltuğunda kimin oturduğunu öğrenmek için sabırsızlanıyorsunuz, değil mi? 2026'ya ertelenen İşgal Günlerinde Aşk dizisinin başarılı yönetmeni Nadim Güç. Güç, bu projeye de kendi imzasını atacak. Yönetmen koltuğunda Güç, senaryoda ise deneyimli kalem Yılmaz Şahin ile harika bir hikaye anlatımı bizleri bekliyor. Bu ikili izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacak. Dizi, Zonguldak'ın şirin bir kasabasında geçiyor ve iki kardeş arasındaki derin kıskançlığı konu alıyor. Bu kasaba, hikayenin atmosferine büyük katkı sağlayacak. Ama hepsi bu kadar değil. Dizide izleyicileri ekrana kilitleyecek pek çok sürpriz ve beklenmedik olay da yer alacak. Hikaye, hepimizi ekran başına kilitleyecek yoğun ve dramatik olaylarla dolu olacak. Her bölümde yeni bir heyecan, yeni bir gerilim yaşayacağız. Nasıl bir duygu seline kapılacağımızı hayal edebiliyor musunuz? Bu dizi, izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacak. Paşalı'nın güçlü performansı ve bu büyüleyici hikaye, bizi hem güldürecek hem ağlatacak. Yani tam bir duygu karışımı yaşayacağız. Her sahnede farklı bir duygu seline kapılacağız. Takvimlerinizi işaretleyin ve sadece eğlendirmekle kalmayacak, aynı zamanda iz bırakan bir diziye hazır olun.
Bu dizi uzun süre konuşulacak. Bu heyecanla beklenen proje hayat buldukça, daha fazla güncelleme ve kamera arkası görüntüleri için bizi takipte kalın. Her yeni gelişmeyi sizlerle paylaşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sevdiğiniz yıldızlar hakkındaki en son haberler için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni haberler ve heyecan verici projelerle tekrar karşınızda olacağız.